Arkadaşlar selam. Ako'yla bir kaçamaklık yaptık. Bursa'ya gittik ama Bursa'da da daha kötüydü.
Bursa'ya dağa çıkmak için geldik. Dün çıkmıştık.
Geldik ama Uludağ'da daha çok kötüydü. Çok nefis sis vardı.
Çok sisli.
Ve sis olunca da biz de dedik bugünü değerlendirelim, ne yapalım? Arkadaşlar dediler ki Tirilye var burada. Hiç gördünüz mü de görmedik dedik. Ondan sonra ve biliyorsunuz Kara Para Aşk mıydı?
Evet. Kara Para Aşk dizisinin ve birkaç dizinin daha çekildiği.
Kara Para Aşk dizisinde de biz gördüğümüzde bayılmıştık. Biz ki dizi seyreden insanlar değiliz. Annem izliyorsa anneciğim senin yüzünden geldik buraya <laughs> şu an. Dedik ki bu fırsatı değerlendirelim. Sonra arkadaşlarımla geldik ve arkamda gördüğünüz ev güya Türkiye'nin değil, değil mi?
Türkiye'nin en eski ahşap.
Türkiye'nin en eski ahşap eviymiş arkadaşlar.
Bakın, evet, bayağı eski durumda zaten şu an. Ama bunu restore etseler şimdi, renove niye etmezler bunu?
Yalnız çok enteresan.
Belediyenin bunu yapması lazım mesela.
İçeride turşu var.
İçeride turşu, zeytin, meytin bir şeyler koy, birileri koymuş oraya.
Türkiye'nin en eski turşusu burada falan.
<laughs>
Diyemedik falan.
Evet, burası böyle eski evlerin olduğu güzel, eski şirin bir kasaba arkadaşlar.
Kasaba.
Bu biraz eski bir Rum köyü burası.
Rum köyü burası.
Burak Bey yorumunu yaptı.
Ondan sonra ve ne büyük tesadüftür ki biz kendi reçelimizi yapmazsak biz genellikle Şeker Hanım'ın reçellerini tercih ediyoruz. Ve Berna, sevgili Berna bana dedi ki Şeker Hanım'ın çıktığı yer burası dedi. Aslında burada da dükkanı var dedi ve buyurun.
Evet.
Burası Şeker Hanım'ın doğal ürünler mağazası.
Gelmişken buradan reçel alacağız şimdi.
Şimdi buraya gireceğiz. Ben önce bir izin alacağım. Girdik. İznimizi de aldık. Tabii ki de olmazsa olmaz çilek reçelimizi de aldık hemen.
Çilek reçelimiz. Ama kalmadı.
Reçellere bakmıyorum çünkü pek tatlı yemiyoruz.
Belli noktalarda var ama Şeker Hanım hakikaten çok güzel reçel yapıyor.
Ben kendim de az şekerli yapıyorum.
Onu biliyorum.
Az şekerli.
Ben 10 sene önce falan tanıdım.
Biz şeker kullanmadan yapıyoruz.
İncir reçeli var, sen ister misin?
Elma suyu, organik elma
Hı?
İncir alayım mı bir tane?
suyu. Şuralar.
Taneli mi?
Taneli galiba.
Portakalımız, organik böğürtlenimiz,
Evet, taneli. Hem de büyük büyük böyle.
Evet.
Bir tane de bundan alalım.
Tamam. Yeter zaten, diyete gireceğiz
kayısımız.
Ben mesela 1 kilo meyveyi
inşallah. <laughs> Bir de böyle küçükler de var bak. Böyle küçük küçük.
şeker koyup sulandırıyorum.
Tadımlık bunlar.
Ondan sonra
Evet.
İster misin böyle bir şey?
Biz hiç
Kahvaltılık
hiç
koymuyoruz.
salça.
koymuyorsunuz.
Salça.
Ya canım ya onu al ya onu al yani.
Yok, bence bunlar iyidir.
İsterseniz bir deneyin.
Bunlar güzel gidiyor.
Organik elmayı
Yani organik elmayı
Başka aşkım?
suyuna.
Aa, bir de gül
Bak.
Anadolu'da toplanıyor organik elmalar.
reçeli var.
Akasya reçeli varmış.
Orta Anadolu'da bir fabrika var.
Akasya nasıl bir reçel ya?
Dışarıya ihraç ediyor tamamen.
Bir de soralım. Fiyatlar nedir?
Fiyatlarımız organikler 12,5 lira, ev yapımı olanlar, doğal şekerle yapılanlar 10 liradan. Cevizimiz, karadutumuz daha farklı.
Evet arkadaşlar, ben normal şartlarda sele zeytini sevmem.
İncirimiz 12.
Ama sağ olsun buradaki çok cici bir bayan var. İsminizi başlar mısın?
Ayşe.
Ayşe Hanım sağ olsun bana sevdirdi. Yani ve aldım. Buyurun, yarım kilo. Evde hazır almıştık. Onun için az aldım.
Ama muhteşem bir tadı var hakikaten. Sevmeyenlere aynen hakikaten çok güzel.
Çünkü doğal ve tuzsuz yapılıyor. Ondan.
İki tane de reçelimizi de aldık.
Reçelimize.
Çilekle ne bu şey?
İncir.
İncir.
Organikleri şekersiz yapıyorsunuz galiba siz.
Organik elma suyuyla yapıyoruz.
Ha, bak o önemli bir detay yani.
Evet, onu ben biliyordum. 10 sene önce.
Biliyorsun da söylemedin bize.
10 sene önce pardon.
Bu organik elma suyu. Şifremiz.
Tamam. Ben şifre gireyim bir saniye.
Bir de git şifre gir.
Ay tamam gelmiyor.
Geliyorum ben size geldim.
Tamam. Mersi. Çok mersi. Tamam. Artık çıkarın diyor.
Geç kaldık.
Uzun süre bekledik de ondan.
Öyle mi? Çok affedersiniz.
Sen konuşmaktan <laughs> ödeme yapmadık.
Okay. Ve arkadaşlar Aktuğ yaklaşık kaç yıl oldu?
5.
5 yıldır mı? 5 yıldır şampuanla saçını yıkamıyor.
Suyla yıkıyorum sadece arkadaşlar.
Suyla yıkıyor, duru suyla.
Şampuana çok gerek yok çünkü.
Ama arada böyle kaşıntı yapabiliyor.
Çok terlediğim zaman falan o zaman da sirke kullanıyorum genellikle.
Evet, kaşıntı yapabiliyor.
Sirkeyle temizliyorum saçımı.
Sirke kullanıyor.
Ama doğal sabun kullanılabilir. Buradan da bu da
Evet, bu da özünde
ısırgan otu ve zeytinyağı.
ısırganlı saf zeytinyağı sabunuymuş bunlar.
Zeytinyağı.
Bunları da deneyeceğiz. Annelere buradan duyurulur. Belki bayanların daha çok ilgisini çekiyor böyle şeyler ama ısırganın selülite gerçekten çok yaradığını söylüyorlar. Bakalım yani
Kan dolaşımını hızlandırıyormuş
Kan dolaşımını
kan dolaşımını
cilt.
hızlandırdığı için
hızlandırıyormuş.
Evet, ciltteki kan dolaşımını hızlandırıyormuş ısırgan
Evet.
dokudaki
otu.
Yani
Bir
kanlanma
dışarıdan ne kadar faydası?
arkadaşımız içiyordu ısırgan otunu.
fazlalaşıyor.
Evet.
İçiyormuş ya, Berna ne? Kardeşi mi?
Evet, bir arkadaşımızın kardeşi ısırgan otu içmiş süt yapsın diye. Sonra fark etmiş ki selülitlere gitmiş.
Evet ama bunu kanıtlanmış bir şey yok. Arkadaşların annelerine söylüyorum. <laughs> Şey yapmayın yani.
Yani o öyle dedi.
<laughs> Bu sadece bir kişide duyduğumuz bir şey.
Bilmiyorum. Biz de
Selülitin oluşumu dolaşım bozukluğudur.
biliyorum.
Ha.
Biliyorum.
O yüzden hareketsiz yaşamda daha önceki insanlarda selülit yoktu.
Evet.
Biz oturuyoruz sürekli, o yüzden selülit
Onun için değil mi?
Ha.
Bunu kullanın hem de için.
oluşuyor. Dolaşım. <laughs>
Ondan sonra hamam. Hamama gidin.
Evet.
Kese, kese.
Kese.
Kese kese kese.
Keselerimiz de var.
Var mı?
Kese var. Ha.
Keseler de var.
Aslı buradan hamama gidecek bu arada.
Ben şimdi hamama gidiyorum arkadaşlar buradan.
Evet, biraz sonra.
Ama ısırgan otunu
Bunu da alayım buradan çünkü orada bana
Türk kesesi. Tamam.
ben İstanbul'da pazar köylerden getiriyorlar,
pahalıya patlayacak.
<laughs> Çekebilir miyim size?
alıyorum.
Çektim artık, tamam.
5 lira o da.
Çekin. Onun ben yapraklarını ayıklıyorum,
Çok tatlı bir bayansınız.
Evet.
yıkıyorum, süzüyorum.
Evet.
Ondan sonra az bir soğanla, az bir zeytinyağında şöyle bir çeviriyorum onu, ısırgan otunu.
Isırgan otunu. Hı.
Kendi suyunda salıyor. Ondan sonra ben onu çok az da tuz. Sonra alıp tabağa üzerine yoğurt, sarımsak
Oh.
Vay, ay, daha yeni yemek yedik, canım
yiyorum. Evet.
Afiyet şeker olsun.
çekti yalnız. <laughs> Öyle güzel anlattınız ki.
Hakikaten.
<laughs>
Buradan da isminizi bağışlar mısınız?
Özcan Aktürk.
Ha.
Özcan Hanım'a da buradan teşekkür ediyoruz. Bütün hanımlar artık ne çevirirsiniz tavalarda bilmiyorum yani.
<laughs> Isırgan otu.
Evet, yalnız
Kavurma.
Hadi bakalım.
Isırgan kavurma.
kavurma, ısırgan kavurma yalnız çok körpe olacak, açık yeşil,
Çok teşekkürler. Ben kanalın ismini
Açık yeşil
küçük
yazayım mı size?
körpe.
Siz de izlersiniz yayınlanınca.
yapraklı, evet, onu bulabilsem böyle hani bazen buluyorum
Ha.
Senin çok hoşuna gider.
pazarlarda.
Ha.
Reçelimizi, sabunumuzu Zeytinimizi, her şeyimizi aldık. Artık yol alıyoruz.
Sen tam bir yanlış şey edasına büründün.
Ben
Sanki yemek programı <laughs> yapıyormuşsun gibi.
şimdi keseler belki.
Keselim. Biliyorum. Evet, Trilye'nin sokakları.
Bak işte bu tarz kahvehaneler, Ako sağdaki, onlar bozulmamış kahvehaneler bence.
Evet. Evet, burada gerçekten kahvede oturuyorlar insanlar.
Hakikaten gerçekten bir kahve orası.
Mahalle kahvesi gerçi.
Mahalle kahvesi.
Her gün aynı profil, aynı insanlar.
Evet.
Aşkım zeytinleri unutma.
Tamam, dönüşte alacağız, gideceğiz onları artık. Bu şey sokağı, o kara para açta bir meydan vardı böyle. Deniz kenarında bir sokak. O aşağıdaki meydan mıydı orası?
O aşağıdaki yer.
Ha, şimdi
Ay ne kadar güzel burası. Ne? Ne sarkıyor o ağaçtan? Meyve sarkıyor ama ne o?
Yok, o öyle bağlanmış mı? Yok.
Ay çok seviyorum. Bak bozulmamış bir yer görüyor musun? Hiçbir şey yine.
yani nispeten yine
Tabii.
Ne yine? Hiçbir şey yok canım.
var canım. Yani yine kötü yapılaşmalar aralarda
Evet. Tam %100 özünü korumamış ama.
Sağdan, sağdan, sağdan.
%100. Sağdan mı? Pardon.
Tarihi Çınar'a.
Bobo. Bobo kenardan bir darbeymiş.
Ay yazık ona ya.
Bobo. Evet. Burası neydi Berna?
Tarihi Çınar.
Tarihi Çınar. Burada büyük bir çınar ağacı var.
Çınar altı.
Güzel bir manzara var galiba, değil mi aşkım?
Çam
Evet ya.
ağacı.
Çam ağacı.
Muhteşem.
Ha, çam ağacı. Niye adı Tarihi Çınar o zaman?
Dur bakayım belki de.
Çamlı kahve ya.
Çamlı kahve.
Salladım Tarihi Çınar <laughs> diye. Ben de bakıyorum bu çınar ağacı
<laughs>
Dağ yolundaki
değil diye.
Tarihi Çınar İstanbul'da var.
tarihi hayır hayır Uludağ yolunda var. Yolun üzerinde.
Evet, ha evet orada var, doğru.
Tarihi. Orasıyla karıştı.
Evet arkadaşlar şöyle bir güzel göz atalım. İstersen sen o köşeye git şöyle bir manzara çek gel.
Yukarıdan gözükmüyor mu abi?
Yukarıdan mı çekersin gel.
Tamam.
Hadi yürü.
Kendimi Saadettin Teksoy gibi hissettim.
Hakikaten <laughs> evet, bugün tam muhabir gibi.
Evet arkadaşlar.
Al Berna bizi çeksin bari biraz.
What's that? What is that?
Ama böyle arkadan çekmiyor bizi böyle kameraman. Actually we don't need to have a drink here bence.
Yok canım.
Yani
Ekstra bir durum yoksa devam edelim zaten.
bence devam et.
Devam edelim.
Noah. Noah.
Aa manzara tabii ki çok güzel yıkılıyor.
Gel. Gel manzaraya bakalım gel.
Hoş.
Gel. Manzaraya bir bakalım gel. Evet burada. Allah Berna <laughs> devire devire.
Cam valla.
Tabii Berna ablan kameramanlıkta daha yeni şu an. O yüzden bir tarafıyla dağları deviriyor.
Ah ah, ekmek parası.
Parası. Ver bir saniye şuraya.
Nasıl durabiliyorum? Tabii ki önümde cam olduğu için. Yoksa mümkünatı yok.
Wow, güzel. Evet.
Çok güzelmiş ya.
Burada güzel bir manzara var hakikaten.
Eskiden buradan intihar ederdik.
Bak şu ağaçlar çok güzel.
Telefon düşmesin oradan.
Telefon düşürmeyelim, evet. Evet, burası da Tirilye'nin tepesi. Kızım. Memeyi bir çıkar ağzından. Happy face ya. Ha? <laughs> Happy face her yerde happy face. Tirilye her yer aynı, fark etmiyor. Evet. Bak Noah denize. Deniz. Burası ciddi bir uçurum. Uçurum. Uçurum burası, dikkat etmek lazım. Evet, hadi devam edelim o zaman bakalım. Bay bay yap. Bay bay.